Mehmet Bey, Hatun Hanım merhaba.
Merhaba efendim.
Merhabalar. Bu aslında Aleyna'yı kaybettikten sonra bir yılın üstünde bir zaman geçti. Bütün böyle sorular yarımdır bence ama soracağım yine de, nasılsınız?
Bir yıl geçti, bir yılı geçti. Senesi geçti. Ama biz çok çırpındık. Bırakmayın dedik ama bıraktılar. Bir anayı bir babayı yine yaktılar. Hani ne diyeyim, sözün bittiği yer. Ona, o çocuğa da çok yandım. Sanki benim evladım gitmiş gibi çok yandım. O çocuğa da aynı işkenceyi yapmış. Söz bulamıyorum yani, ne diyeceğimi bilmiyorum. Evet, topraktan geldik, toprağa gideceğiz de böyle ölüm de çok acı. Bir anaya bir babaya bu acıyı tattıranlara Allah'ıma havale ediyorum. Allah'ımın adaleti şaşmaz. İstemiyor artık. Gençlerimiz, genç kızlarımız öylesi insanların elinden, canilerin elinden gitmesini istemiyor. Bir başkaları daha gitmesin yani. Acı dinmiyor. Asla da dinmeyecek ben onun yanına varana kadar.
Özellikle bir anneye söylemek istiyorum bunu ben buradan. İnadına, ısrarla, bağıra bağıra da konuşmak istiyoruz biz. Çünkü sözü bitirmeyelim ki bu ülkedeki kadına şiddetin, kadın cinayetlerinin öldükten sonra ülke gündeminde nedense yargılanan, öyle mi yaptı, böyle mi yaptı, orada mıydı, bunu nasıl seçti denilen kızlarımızın anısını da yaşatalım. Diğer taraftan da başka kadın cinayetlerinin işlenmemesini de sağlayalım. O yüzden sözü bitirmemeye çalışıyoruz. Bugün özellikle konuşmak istediniz siz. Çünkü siz bir yılı aşkın bir zaman oldu. Kızınızı kaybettiniz. Bugün bir kızımız daha öldü. Ve anlatmak istediniz. Mehmet abi, sana da soracağım bu noktada. Esra'nın ölüm haberini aldığında sen nasıl hissettin kendini?
Şimdi ben bir acılı baba olarak şunu söylemek istiyorum. En önce ben sesimi duyuramadım. Benim çocuğum gitti. Öldürdüler. Dedim ki bu caniyi dedim elini kolunu sallayarak gezdirmeyin dedim. Çok çabaladım. Beni bütün Türkiye, dünya duydu. Medya mensupları duydu. Adaletime çok çağrı yaptım. Kendimi yerlere attım, bağırdım, çağırdım. Çok çabaladım. Bu yine elini kolunu sallayarak gezdi. Bu bizlere tehditlerle, şeylerle geldi üzerimize. Ama ben o tehditlere artık boyun eğmiyorum. O zaman da eğmedim. Bizim çocuklarımız bakkala bile gidemeyecek duruma düştük.
Bu çocukları böyle canilerin eline düşmemesi için hep bir olmamız gerekiyor. Toplum olmamız gerekiyor. Devlet elini uzatması gerekiyor. Bütün buradan da kamuoyuna çok teşekkür ederim. Medya mensupları Allah razı olsun bizlerin sesini duydular. Bizleri bırakmadılar. Ben mezarda yattım. Mezarda benim kızım yalnız korkar diye. Ne oldu şimdi? Bu Esra kızımızın, benim Sema kızımın, bunların şeyini kim verecek? Cevabını versinler bakayım.
Aile bir yas sürecinden geçiyor. Biz belki Aleyna Çakır olayı yaşandıktan sonra ülke gündemindeki ismiyle söylüyorum. Gündeme baktık, canımız yandı, öfkelendik ama hayatlarımızdaki başka gündemlerle beraber geride bıraktık. Bir aile evladının kaybını unutmaz. Bir aile evladının kaybının yasını tutarken de o acıyı her seferinde farklı şekillerde yaşar. Sema Esen, bizim bildiğimiz ismiyle Aleyna Çakır. Öldükten sonra aile sorularına cevap bulamadı. Aile tüm şüphelerle beraber adalet arayışında istediği sonuca, belki bir parça su serpecek, yüreklerine su serpecek o sonuca ulaşamadı. O yüzden bugün başka bir kızımızı kaybettiğimizde ve aynı isim Ümitcan Uygun kasten adam öldürmeden şu anda tutuklu olduğunda aile acısını yeniden yaşadı ve bu kez bir başka genç kızımız için canları yanıyor. Bu ailenin adalet arayışını duymamız lazım. Bu ailenin adaletle ilgili, kendi kızlarının kaybından sonra söyledikleri her cümleyle ilgili hepimizin oturup hissetmesi ve düşünmesi lazım. Sistemler böyle böyle değişecek. Ses çıkartarak. Mehmet abi, özellikle her sözünü duyurmak istiyorum. Hatta herkes de sesi birazcık daha açsın istiyorum. Bir anne babanın evlat kaybından sonra, hele ki evladı hayattan alındıktan sonra yası belki bir ömür boyunca bitmez. Acısı bir ömür boyunca bitmez. Ama adalet arayışında bir cevap bulabilmeniz, gerçekten bu işin suçlusunun cezalandırıldığını duyup bilebilmeniz, bu yastan bu öfkeyi ve bu soru işaretlerini aldığında en azından acınızla kalırsınız. Aslında ortada bir suçlu varsa, ki bugüne kadarki süreci biliyoruz, bir katil varsa, bu katilin yakalanmadığı her gün sizin acınızı, yasınızı yaşamanıza da engel aslında. O yüzden de sizin orada Hatun abla bir anne olarak, Mehmet abi senin bir baba olarak söylediğin her sözü aradan bir yıl geçti de acı dindi mi? Dinmedi.
Hayır, dinmez.
Değil mi?
Ölene kadar dinmez.
Acım o kadar büyüdü ki
Ama yakalanırsa ömür boyu hapis müebbet versin ki Bizim acımız yine dinmez de ama bir nebze de olsa yüreğimize su serpsin diyor adaletimiz.
biz onu
Güvenli bir şekilde yaşamasından hepimiz sorumluyuz. Hepimiz sorumluyuz ve bunu sağlayacak şeylerden bir tanesi de adaletin yerini bulması. Devlet, millet hepimiz sorumluyuz. Bu sesi çıkartarak ancak bu koşulları bu çocuklara sağlayabiliriz. Bir yılı aşkın bir zaman geçti. Lütfen duyulsun sesiniz. Siz bir anne baba olarak bu zamanı nasıl yaşadınız?
Sağımıza döndük çocuğumuz, solumuza döndük çocuğumuz. Ekmeği yerken çocuğumuz diyemedik zaten. O bir yılı geçen süremiz bize zehir oldu. Bunu bir baba ana olarak buradan bütün Türkiye'ye de duyurmak istiyorum, devletime de duyurmak istiyorum. Sakın, sakın genç yavrularımız sakın böyle insanlara kanmasın. Bunlara insan denilmez de. Çünkü biz bir sene geçkin zamanda bizlerin yaşamıyoruz, yaşamıyoruz.
Biz artık yeter. Biz yaşamıyoruz, yaşamıyoruz. Ama bunun peşinde bırakmayacağım. Ömrümün sonuna kadar mücadele edeceğim.
Ama bırakmayacağım. Peşlerini bırakma yok. Ölene kadar, kanımın son damlasına kadar. Tehdit değil canıma. Zaten benim canım yok şu anda. Canım yok. Canım kalmadı. Bizde can yok. Allah'a bir ölüm borcumuz var. Her zaman yerimizdeyiz. Kimlerle tehdit ediyorsa adaletimiz var bizim. Allah'ımızın adaletiyle adaletimiz var. Allah'ımız var. Oğlu benim bir kızımdı. Kendini intihar edecek bir şey değildi. Benim çocuğuma intihar süsü verip benim çocuğumu hayattan aldılar.
Aynen, aynen.
Ama benim çocuğumun tırnak DNA'ları hepsi ondan çıktı. Bunu içeri alsaydınız, tutuklu yargılasaydınız benim çocuğum gittiydi. Öbür çocuk kurtulmuş olacaktı. Ondan sonra madde içti, 5-6 ay yattı, geldi. 19 gün oldu çıkalı. 20 gün olmadı, 19. gün akşamleyin o çocuğun canını aldı. Senin gezdiğin kız arkadaşların neden ölüyor? Neden ölüyor cani? Neden ölüyor? Bu anıya babaya da buradan sesleniyorum. Çok üzüldüm. Başları sağ olsun. Eğer sırt sırta verelim, beraber olalım, güçlü olalım. Bütün Türkiye'de olsun. Bu medyadaki arkadaşlar da Allah razı olsun. Türkiye'den de Allah razı olsun. Hep çok çabaladılar bizler için. Tutuklu yargılansın, tutuklu yargılansın diye çok çağırdık, bağırdık ama hiç değil benim çocuğum gittiydi. Bu çocuğu baylı kurtarırdı ama kurtaramadı.
Hatun abla bir şey söyleyecektin sanki sen de.
Ne diyeyim? Tutuklu yargılansın. Biz çok çabaladık, çok çığırdık. Sesimizi duymadılar. Bir cana daha kıydırdılar. Şimdi tutukladılar.